Merhabalar. VLT serisi frekans konvertörlerimize bilgisayarla bağlanmanız gereken program olan MCT10'un nerede indirildiği ve nasıl kurulduğu ile alakalı ve şifresinin ne olduğu ile alakalı size birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Ücretsiz bir programdır, öncelikle bunu bahsedeyim. Danfoss.com.tr pardon danfoss.com sitesine girdiğiniz zaman MCT10 download yazdığınız zaman sizi buradaki arama sonuçlarına baktığınız zaman tıklayın, örnek veriyorum. Buradan gelecek kısımda program hakkında kısa bilgi. Yani yüklemeniz için de My Drive Suite portalına atıyor sizi. Bu portalda farklı programlar var ve bunun açıklamasını kanalda bahsetmiştim. MCT10 programını indiriyoruz. Boyut büyük olacağı için ben daha önceden indirmiştim. Onu açılmasını yapıyorum. Şuradaki download tuşuyla indirebilirsiniz. Yaklaşık 850 MB. Şu anda 5 versiyon ama zaman geçtikçe yeni özellikler eklendiği için farklı versiyonları, güncel versiyonları çıkacaktır. O yüzden son versiyonları her zaman web sitesinden indirmenizi tavsiye ediyorum. Şu anda benim kurduğum 5.0 versiyonu. Beraber kurulumunu yapalım. Kurulum için bekliyorum. Lisans anlaşmasını kabul edelim. Devam ediyorum. Dilerseniz burada yazabilirsiniz. Lisans key olarak daha önceden ben kaydetmiştim. 814 627 00. Lisans key olarak da 614 88 910 kodlarını kullanarak da kurabilirsiniz bilgisayarınızda. Bu size neyi sağlayacak? Cihaza bağlandığınız zaman scope dosyası alıp Basic versiyonunu kurarsanız, eğer buradaki tik işaretine basarsanız Basic kuracak. Yaklaşık 4 tane scope dosyasında değer alabiliyorsunuz. Yaklaşık 2 tane ya da 4 tane hatırlamıyorum tam ama cihazın yedeğini alabiliyorsunuz. Ancak bu kodlarla girerseniz herhangi bir limit olmayacak. Devam edelim. Tamamen kurmasını isteyelim. Kurulumda biraz vakit alabilir. Boyut büyük olduğu için.
Kurulum aşaması devam ederken size şunu bahsetmek istiyorum. FC102, 202, 302 aynı zamanda FC280 serisi cihazlarımıza bağlanmak için bu program ile printer kablosu dediğimiz bir tarafı USB, bir tarafı kare olan printer kablosunu kullanabilirsiniz. Hani örnek olması açısından resmini göstermek istersek her yerde 5-10 lira temin edebileceğiniz basit bir kablo yeterlidir. Kurulumumuzu sonlandırıyorum. Şurada programı başlattıralım. Evet, gördüğünüz gibi programımızı kurduk. Kısaca ben size programımızı bahsetmek istiyorum. Önce ekranımıza bir eşit dağıtalım. Evet. Şimdi menüler içerisinde haberleşme ayarlarını şurada önce göstermek istediğim konulardan bir tanesi network, bir tanesi proje. Network tarafı ise online taraftır. Proje tarafı ise offline projedir. Yani offline kısmıdır. Siz örnek veriyorum USB ile bir cihaza bağlandığı zaman burada nasıl DP1 ve V1 serial geldiği gibi alt tarafta burada da bir tane de USB portu açılacak. Proje tarafına gelip sağ tıkladığınızda bir drive, yeni bir drive seç dediğinizde buradan gücümüzü seçelim, örnek veriyorum, modelimizi. Burada örnek olması açısından Kuyu 5 nolu bir isim verelim sürücü ismine. Gücümüze gelelim. Yaklaşık buna da 11 kW diyelim örnek olması açısından. 380-500 voltu seçelim voltaj aralığı olarak da. Versiyon olarak da şu anda 5.62 son versiyon. Bunlar tabi bahsettiğim gibi sonrasında yeni versiyonlar çıktıkça kullanılacak. Eğer cihazda bir opsiyon varsa onu buradan seçebiliyoruz. Haberleşme opsiyonu. Kaskat ya da farklı analog I/O'lar, dijital I/O'lar. Herhangi bir opsiyonu varsa. Ama ben şu anda bir boş bırakacağım. Ya da dilerseniz bir tane Profibus cihazın içerisinde seçilmiş olduğunu, 102 serisi bir cihaz olduğunu seçelim. Gördüğünüz gibi yanda artı tuşuna bastığımız zaman Q5 isimli bir cihazın projesini açmış olduk. Şu an offline bu bahsettiğim gibi. Buradan baktığın zaman FC102 serisi 11 kW 380 480 562 versiyonu ve Profibus opsiyonu olduğunu bahsediyor. Diğerlerinde opsiyon yok. Yan tarafına tıkladığımız zaman da cihazla alakalı cihazın içindeki parametreler buradan tüm parametreler, alarm, smart logic, zaman fonksiyonları, kaskat fonksiyonu, drive'ın içini set ettiğimiz, dil dosyalarını yükleyebildiğimiz servis log, cihazda herhangi bir hata geçmişini grafik olarak almak, software customizer, bunların hepsini tek tek anlatacağım.
Ancak şunu bahsetmek isterim hızlı olması açısından. Parametrelere bu şekilde erişebilirsiniz. Yandaki artı tuşuna basarak alt parametreler açılır. Değiştirmek istediğiniz zaman çift tıklayıp bir üst güç olan, örnek veriyorum. Burada direkt seçebilirim de ya da 5.5 kW diyelim. 5.5 kW ve akımını, devirini, bütün her şeyini buradan ayarlayıp en sonunda diğer videolarda olduğu gibi motor tanıtma işlemi yapabiliriz. Kısaca bahsetmek gerekirse tüm parametrelere ulaşabiliyoruz. Quick Setup menüsünü burada görebiliyoruz. Aynı zamanda burada bir kişisel menü oluşturarak da kendi menünüzü de oluşturabiliyorsunuz. Onları da sonrasında detaylı anlatacağım. Ama kısaca bahsetmek istediğim, USB ile bağlandığınız zaman herhangi bir komünikasyon ayarları yapmanıza gerek yok. 485 portuyla bağlanacağınız zaman serial üstüne tıklayıp sonrasında Communication Configure kısmına gelip sonra da burada seçmiş olduğunuz dönüştürücüyü sizin seçip default olan değerleri bıraktığınızda OK tuşuna basıp şu ekranda görünen simgeye bastığınızda, scan tuşuna bastığınızda şu an tarama yapıyor. Birden 20, 126. adrese kadar. Şu an bende bulamayacak. Ben offline olarak çalıştığım için stop deyip durduruyorum. Genel yapısı itibariyle network online, proje kısmı offline. Sonrasında birden fazla drive de kaydedebilirim. Örnek veriyorum, sağ tıklayıp tekrar drive diyorum. Buna Q6 diyelim. Bu sefer gücünü farklı seçelim. OK diyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir cihaz geldi. Şimdi bunları siz bağlandınız, kopyaladınız, yapıştırdınız projenin altına. Sonra bir de bunları save as diyerek projesi olarak bunu kaydedip artık masa üstüne ben bunu attım. Masa üstüne gidip bunu tıkladığım zaman, açmak istediğim zaman da bütün bu parametreleri seçebilirim. Bir sonraki videolarda bu programla alakalı biraz daha detaya gireceğiz. Ama genel olarak programı bahsetmek istersek menü tipleri bunlar. Şöyle programı tanımak istersek detayları burada. Quick menüler, tüm parametreler, alarm, son 10 alarmı gösterecek. Anlık olarak varsa alarm ya da warning, onlar bu tarafta ama log olarak alt tarafta gözükecek bunlar. Diğer bütün fonksiyonları da tek tek videolarını çekip size anlatacağım. Şimdilik bu kadar. Umarım faydası olmuştur size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.